Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gri bir BMW'miz vardı. Onunla video çekmiştim. Hatırlayanlar hatırlar. Bayram modifiyesi yapacağız bugün. Görüyorsunuz saçımı şekil önümden çekelim. Bu BMW'mize bayram modifiyesi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biraz bu tarafa bakıyor olabilirim. Ekran burada. Bu BMW'ye modifiye yapacağım arkadaşlar. Aklımda bazı şeyler var. Hadi başlayalım. Çabuk başlayacağım. Şöyle siyah. Arkadaşlar ben bu modifiyeleri bazen bir yerlerden görüyorum. Birilerinden. Bazen de kendim uyduruyorum. Arkadaşlar ben videoları gittikçe uzatacağım. Zaten en uzun 25 dakika yaparım zaten. Çok uzatacağım dediğim aşırı uzatmam. Bakalım hemen. Arkadaşlar bir de facecam'li mi çekeyim, facecam'siz mi çekeyim? Onu da söyleyin. Mesela tavanını böyle yaparsam bence güzel olur diyorum. Siyah tavan çok güzel. Arkadaşlar belki beyazın üstüne hangi rengi gider bilenler bilir. Türk bayrağı yapacağım. Söyleyemem. Şöyle arkadaşlar bir de çevirelim. Oo. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Ya ben bu bayrak şeyini çok seviyorum. Nasıl yaptığımı da anlatayım. Bir Google'dan bir siteye giriyorum. Klavyede olmayan emojiler yazıyorum. Oraya girince orada resimde kopyalıyorum bunu basılı tutarak. Kopyalıyorum. Geri onu bunu da mesela burası burada bir klavye var. Ay. Şurada yazma yeri var. Onu da klavyeye giriyorum. Böyle mesela bakın arkada duruyor benim bayrağım. Böyle basılı tutuyoruz. Bakın şunu da kaldırayım biraz görünsün. Yapıştır yazıyor. Yapıştırınca da geliyor ama panoda da var. Bakın girelim. Bakın burada. Buna basıyoruz. Oluyor. Onu da yapıyorum. Hemen yapayım.
Arkadaşlar ben bunu facecam'imi buraya alıyorum. Çünkü kamerası tabletim burada. Kameraya bakarken size de bakmış olayım diye. Bu facecam'i falan da babam öğretti bana. Ben onları bilmiyordum. Bayrak güzel oldu değil mi arkadaşlar? Bence güzel oldu arabamız. Plaka da yapalım. Tabi plakasız olmaz. Benim yaptığım araba plakasız olmaz. Arkadaşlar bu oyunu siz de indirebilirsiniz. Play Store'a yazarsanız çıkar zaten. Beraber oynayabiliriz. Discord'la alakası yok. ID'mi veririm size. Yani belki bir maçta, maç diyorum işte, bir serverda oyunda denk geliriz. Belki. Mesela Hunter King kanalı var. Onunla arkadaşım ben. Sonra Berke Özten diye bir kanal var. Onunla da arkadaşım. Gösteririm size. Ya arkadaşlar. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ay. Bunu kırmızı yapalım. Üstüne bizim bayrağımız var ya. Bayrağımızı yapıştıralım. Ha, bayrağın arkasına önüne TR yazmış. Şöyle gelelim. TR yazmıyorlar da bayrak yapıştırıyorlar ya arkadaşlar. Onu yapacağım. Ay yıldızlı bayrağım. Şimdi hemen şuraya. Bunun plaka. Arkadaşlar siz de bana plakalar verebilirsiniz. Onlar da size özel arabalar yaparım. Arabanın rengini verin. Markası önemli değil. Sizin için yaparım. Mesela gri olur arabanız. Bir arabamı gri yaparım. Ona sizin plakanızı yaparım. Ben buna 46 V J 989 yapacağım. Bu ya, bildiğim arabaların plakası. Evet, tanıdıklarım yani, yolda gördüklerim falan değil.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun beygirini falan da göstereyim hemen size, bakın. 1600'e gitti aklım Doça. 631 beygir. O 1600 EP Doça ne oldu biliyor musunuz? Merak etmişsinizdir. Hangi motor takılmış diye bir motor takıp çıkarttım. 1600 EP 925'e düştü. Bakın hemen göstereyim. Hemen. Arkadaşlar ben bulayım. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bakın. 926 beygire düştü. İşte hayat hayat. Şimdi arkadaşlar ben bu yaptığımız BMW ile bir oyuna gireyim. Tabi o zamana kadar kısa keseceğim. Size kısa göstereyim. Oyuna girince görüşürüz. Siz tabi bunu bir saniyecik bile görmeyeceksiniz. Arkadaşlar girdim. Bu BMW ile ben dehşet anlar yaşayacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar bana video içeriği önerin lütfen. Ne çekeceğimi bilmiyorum. Sevmeyenler olabilir. Bir de bulamıyorum. Ya, burger aldım. Hemen para geliyor. Arkadaşlar bir de şöyle sinematiğe alayım. Şöyle. Bakalım bakayım şöyle bir. Ben susuyorum. Araba konuşsun. Hatta durun arkadaşlar. Ya da hiçbir şey olmasın. Arkadaşlar bu arada facecam'i ilk defa açıyorum. Şöyle yavaş. Bu arada gaz ayarını böyle yaptım. Nereden yaptığımı da göstereyim size hemen. Ayarlara giriyoruz. Burada şöyle şöyle yazılar yazıyor bakın. Analog Chatter o işte. Arkadaşlar ben vloglar da yapacağım. Çekeceğim. Ama öyle şey vloglar çekemem. Çok özür dilerim, öyle dışarıya çıkıp yarışmalar falan. Zaten bir de çocuğum. Sokağa çıkarsa göçmenleri kilitlerler.
Arkadaşlar ben açıkçası bu BMW'nin üstünü böyle yapmayı çok sevdim. Şimdi Chrome Honda'm var. Ya onun da krom olmasını seviyorum. Onun da kendini beyaz, üst kapağını siyah yapabilirim ama. Arkadaşlar bir bakar mısınız? Araba yerle bir gidiyor bakın. Bakın. Yerle bir gidiyor tampon. Arkadaşlar bu arada şöyle dursa sevineceğim de tabletten olmuyor. Bir dakika durun, başka bir yere geçeceğim. Artık orada çekerim videoyu. Düz durmadım. Arkadaşlar çok bir yer bulamadım. Bugün test edeceğim bu arabayı. Ben de çok sürmedim. 101 kilometreden ama bunu sıfır almadım. Adam da kullanmış baya. Bir hız testi yapalım. Gidelim. Fren testi yaparız. Geyik testi de yaparız arkadaşlar, merak etmeyin. Takla atmaz ama. Arkadaşlar ben şimdi facecam'im iyi değilse yani aşağıda falan ben görüyorum ama çok iyi duramıyorum. Başka bir yer bulmayı deneyeceğim. Gidelim bakayım. Arkadaşlar buradan size bakıyorum. Kamera orada. Ben yani şöyle bakıyorum. Burada ekran var çünkü. Özür dilerim. Rahatsız olduysanız. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Gaza az basıp çok basmayı. Mesela yavaş gideceksem şöyle devir ibresini düşürmeden basabiliyorum hızlı. Orta hızda gidiyor. Başlıyoruz. Arkadaşlar burada analog o şeyi kapatacağım. Yanlış falan olur derseniz. 3, 2, 1. Let's go diyelim, başlayalım. İbreye dikkat edin. İbreye dikkat edin arkadaşlar. Ha, ben de ellemiyorum, direksiyonu bıraktım. Bu yavaş. Birazcık yavaş. 230 dedi. Arkadaşlar bizim Dodge nasıl hızlanıyordu? Adam onu kesin hileyle yaptı ama. Ben çok yaşadım arkadaşlar bunu. 300 dedi. Kaçıncı vites? 7. 7 de vites bitti arkadaşlar. Buna bir 7. vites ayarını yaparız.
Motor bitti. 7 böyle olmamalıydı. 350 dedi arkadaşlar. Biliyorum çok hızlı değil. Değiştireceğim o vites ayarı yapacağım arkadaşlar. Ama araba çok güzel oldu be, değil mi? 7. vites. Şöyle bir resetleyeyim. Arkadaşlar bunu 5'i biraz şöyle yapalım. Bunu 80'lerde yapalım. 76 olsun. Şuralarda yazıyor arkadaşlar, bakın. Bu da 72 olsun. Bakalım bakayım arkadaşlar şimdi nasıl olmuş bir test. City. Başlayalım. Ben size bunu kısa göstereyim. Girdim arkadaşlar oyuna. Kameramı değiştireyim. Hemen gidiyorum yerime. Vites bence güzel oldu arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar ben online'da video çekemiyordum. Ses kaydedilemez diyordu. Onu çözdüm. Artık daha eğlenceli online'da videolar gelecek. Arkadaşlar video sayımı biraz azalttım, evet. Onu tam bilemiyorum. Mesela bir gün bir yere gitmiştik. Hiç video atamadım. 3 başlıyoruz. 3 2 1 let's go. Aa, birinci vites çok salladı. Bakalım bakayım arkadaşlar. Bu sefer kaç diyecek. Bence iyi oldu arkadaşlar vites. Oo. Ana arkadaşlar hızlı hızlanıyor ama az hızlanıyor.
O yüzden öyleymiş. 6 ile değil, tek 7 ile oynayacakmışız. 267 dedi. Tek 7 ile oynayacakmışız. 6 ile de oynadık biz. 5 ile de oynadık. Hemen onu bir resetlerim. Reset. Çok da bir oynamamışız ama arkadaşlar. Neyse. Ha, 7 niye resetlenmiyor? 5-6'yı ellemeyeceğim. 7'yi biraz daha kısmak istiyorum. 65 bence iyi arkadaşlar. Hemen gireyim, göstereceğim. Bunu da deneyelim bir. Arkadaşlar girdim. Arabalar birbiriyle yarışıyor. <laughs> İki taksi. Hemen gidelim. Test, hız testi yerimize. Buna bir de drift çekeriz bu videoda. Arkadaşlar nasıl olduysa benim sevenim çokmuş. <laughs> Daha 2 gün önce kanal açtım. 2 gün mü? 3 gün oldu. 3 gün önce 7 abonem var. Böyle yükselirsem iyi yani. Hep bütün halamın oğlu falan. Hep yazmış. Arkadaşlar şimdi kırıldı, haksızlık demeyin. O Engin'e damage deyince çok aşırı yavaşlıyor. Bayram modifiyesi arkadaşlar bu. O yüzden plakayı öyle yaptım zaten. Arkadaşlar biliyorum ağzım böyle kalıyor, altında kalıyor. Şöyle falan bakarken tabletin arkasını kıvırıyorum. Şöyle dursa mesela, şöyle yapsam olur. Daha iyi yerler bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Deneyelim bakayım bir hızını. Bu vitesi çabuk atması arkadaşlar çabuk hızlandırır ama az hızlandırır. Bu da benden size bir taktik, öğüt, nasihat. Arabanın yanını, yönünü, her yerini kırmışız. Aa arkadaşlar. 7'ye ne oldu? Oo, daha az hızlandı. 53'te falan da arkadaşlar. Ben bunu en iyisi 58 falan yapayım vites ayarını. Bu vites ayarına çok uğraştık ya. Reset, reset.
Resetlemiyor bir de. Öncekinde 65 yapmıştık arkadaşlar. Hadi garanti olsun. 60. Çok yaptım bas. Bu sefer de. Oldu. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben keseceğim. Video biraz uzun oldu. Aslında normal oldu. Arkadaşlar girdim. Hemen gidelim. Arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Benim bu oyunda en kötü yaşadığım şey. Yarış yapıyorum. Adam diyor bana hilelisin hilelisin. Kendi arabası 150 beygir. Beni 1134 beygir. Farz et ki. Basıyorum basıyorum. Senin araban hileliymiş diyor. Adama fark atıyor. Hile kullanıyorsun, hile kullanıyorsun diye. Çok da hava yapmamanız gerek. Mesela Honda'sı oluyor adamın, hız bugu yapıyor Honda'ya. Ben benim Honda'ma yaptım ama olmadı. Para biriktirir yine deneyeceğim. Hız testini yaptık bile. Hemen şuradan yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar bu manuelde vitesi 6000 devirde atıyor. Normalde 8000 veya 7000'de atması lazım. Manuel bir değişik. Çok ileride başladım. Biraz geriye alalım. Başlıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Let's go. Hadi bakayım. <sighs> Gidelim gidelim yollara. Bu şarkı değil bu arada. Ben kendim uydurdum. Şarkısı varsa da bilmem. Kaçıncı vites? 6. 6'da 300 der mi? Demedi. 290 dedi. Ne fark eder 300'ler. 7. Arkadaşlar olmadı ya. Olmadı ya. Resetlemiyor ki. Oyun kafayı yedi. Arkadaşlar şarjı 5'e düştü. Özür dilerim. Bakın sizin için şunda bile şey çekiyorum. Biraz kısacağım. Hemen bunu da denemeden videoyu bitireceğim. Biraz kısalım.
Bence bunu yapalım arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Facecam'li çekmemi istiyorsanız like atmayı ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda kalıcı olmamak şekilde görüşmek üzere. Bay bay. Şaka yaptım, dondurdum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve davranın. Bay bay. Bayramınız mübarek olsun. Bugün izleyerseniz videoyu. Yarın izlersiniz ama ben bayramda çekiyorum, Ramazan bayramı.